Herkese merhaba, yeni bir Solid Edge eğitim videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün anlatacağım komut izometrik part dosyasında bulunan Enclosure komutu. Enclosure kuşatma demek Türkçe anlamı. Ee, bu komut sayesinde mesela analizle ilgileniyorsanız akış yolları oluşturmak için bunu mesela kullanabilirsiniz. Eğer akış analizi yapacaksanız bu komutu kullanabilirsiniz, işinize yarayacaktır. Öncelikle komutumuza tıkladığımızda çok sade bir bar bizi karşılıyor. Genelde body olarak seçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde seçtim. Veya iptal edeyim seçim kısmına. Tekrardan body kısmında bir seçim gerçekleştirdim. Sonra sağ tıkla onaylıyorum. Benden yön için bir adet düzlem seçmemi istiyor şeklin üzerinden. Ben burayı seçiyorum. Ve bu şekilde bir kutu oluşturdu. Fark et, şuradaki görüntü stilini değiştirdiğimde ve front düzlemden karşıma aldığımda sıfıra sıfır bir şekilde kapladığını görebilirsiniz. Ama bazen bu bize istenmeyecek sonuçlar verecektir. O yüzden beş diyerek her tarafından beş milimetrelik bir offset değeri bıraktım. Cancel diyorum. Şuradaki enclosure'ı siliyorum. View style'ı değiştirmeyeceğim. Tekrardan enclosure diyorum. Buradaki body'yi seçiyorum. Sağ tıkla onaylıyorum. Tekrar bu yönümü seçiyorum yön için. Buradan inside cylinder, outside cylinder. Inside cylinder fazla kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden outside cylinder'ı sadece anlatacağım. Burada şu an bir silindir sıfıra sıfır gelecek şekilde oluşturmuş oldu. View style değiştireyim. Bu şekilde sıfıra sıfır bir silindir oluşturdu. Tekrar burada bir offset değeri verelim. sıfıra sıfır olmasın. Offset değerimiz beş milimetre olsun mesela. Bu şekilde bir offset değeriyle sıfıra sıfır olmayan bir adet enclosure yapmış oldu. Ve fark edeceğiniz üzere Design body bizim halihazırda olan body'mizde. Design body iki ise bizim bu enclosure'la kapladığımız silindir olmuş oldu. Bu şekilde tekrar şunu bir saniye. Bu şekilde kapatıp açarak görme işlemi yapabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.